Allah'ı sana unutturan her şey men'umdur, lanet var. Sıkkını tüdür o, onun nimetsiz. Seni de nimetsiz yapar. Allah'ı unuttuğu bir kimse, ona Allah'ı unutturan her şey süpürüntüdür, süpürülüp atılacak. Benim has kullarım, dünyada mükellef tutuldukları hizmetlerini yaparlar, Önde giderler, gelirler, işlerler. Lakin Rabbim benimlerdir. Onlar beni bırakmaz. Onlar benimlerdir. İşte onlar benim has kullarımdır. Benim kıymetli cevher kullarımdır. Onlar beni unutmazlar. Dünyada iş görürler, Çift sürerler, davar güzeller, devir döverler, ev yaparlar, yer yaparlar, araba yaparlar, alet yaparlar, edevat yaparlar. Nakil beni unutmazlar. Çünkü beşer oldukları cihetle hayatlarını tanzim etmek için onları mükellef tuttuğu bir hizmet var. Onlar o hizmetleri yaparlar, lakin dertlerini benden ayırmazlar. Her ne zaman bakarsam Onların gönül şahsında Ben varım diyor Cenab-ı <laughs> Ümmetli kullarım benim onlar, has kullarım de. Benim Evliyam da onlar. Ve sen ey Müslüman, ey mü'min, Allah'ın böyle has kullarını arayasın. Allah ile olan kulları arayasın ki sen de Allah ile olursun. Kendi başına sen Allah ile olamıyorsun. Çünkü sen dünyayla ile sarhoşsun. Dünya ile sarhoş olan Allah ile olamaz. Onlar ayrılmış işilerdir. Onun için onlar Allah ilendir. Allah ile olmak isteyen Allah ile olanlarla olsun. Ben onu oturduğum vakitte Allah ile oturuyorsun orada. Ve Onlar dünyadayken de öyle, Dünyadan gittikleri takdirde de makamları öyledir. Çünkü dünyadan gittikleri vakit onlar Allah'tan ayrılmaz. Dünyada Allah'ın ile olan adam dünyadan gittiği vakitte Allah'ı bırakır.